Alayım üç milyar, dört milyarın.
Kireç, kireçten mi vuracaksın?
He, kireç vurayım.
Kendin mi yapacaksın?
Kendim yapacağım.
İyi.
Yedi, sekiz kilo, yedi kilo mu alayım?
Pencerelerini iyi ki taktırmışık değil mi?
Ya Allah bin kere razı olsun ha.
Vallahi onlar
Yatıyorum kalkıyorum sana dua ediyorum Allah'a.
aa, çok güzel oldu ya, soğuk.
He, Allah'ım seni darda koymasın.
Bunun pencereleri çürümüştü.
Ay gördünüz işte.
Gittim baktım.
Lavabonun altına aldık.
İki tane takıldı. Ne güzel oldu.
Ne güzel fıstık gibi doldu.
He.
Ben böyle bakıyorum.
Sana sana şimdi bir kireç parası vereyim ben.
He, yer yok öyle geçerken çektim.
Sen kireç parasına geldin değil mi? Ya geçerken işte gene geldim bize bir...
E, sabun alacağım, banyo sabunu dedim.
Aha.
<laughs> Ya
Ne yapsın garibim, bu da bize tutunmuş, ne yapsın ya.
boş yemişler, ne yapayım ben derdim.
Ah bak sana sana bir beş yüz lira vereceğim ben.
İyi, Allah kabul etsin, sağ ol, Allah razı olsun.
iki yüz, dört yüz, beş yüz. Bizim Yıldız Balıkçılık var bir arkadaşımız.
Tamam, Allah kabul etsin, sağ olun.
İbrahim kardeşim var. O getirdi bin lira, aha beş yüzü sana hemen bak sen geldin, nasibin varmış işte.
Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun. Bilir miydim, geldim oturdum.
Hadi git kirecini al, evini boya güzelce.
He, he.
Hadi.
Dışarı içeri hepsini bu kireçleyeceğim.
Hadi.